Hoş geldin Nizam ağam.
Eyvallah Nizam abi.
Nizam ağam hoş geldin.
Rastgele Eşref.
Var olun Nizam abi. Erza Elif ablaya yolladım. Sağlığına duacı.
Eyvallah, hadi bakalım kolay gelsin.
Sağ olun.
Aleykümselam.
Dayı, baksana be.
Hayırdır?
Buradan Tatavla'ya nasıl giderim?
Ne diyorsun lan sen?
Tatavlalı'dan sevgilerle.
Hayırlı günler.
Gençler, kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun abi.
Beraber yemek yersiniz.
Eyvallah abi, sağ ol, Allah razı olsun.
Al kardeşim bunu da sırtına.
Eyvallah abi.
Hürmetler cancağızım. Evet beyler. Güldürürken düşündüren, düşündürürken korkutan notlar bekliyorum sizden. Kurbanımız sabit. Alayım fikirleri. Faysal sen başla.
Sabit, altmış üçe sabit.
<laughs> altmış üç. Plakadan mı yaştan mı?
Tabii ki yaştan efendim. Kendisini altmış üçe sabitleyeceğiz kısmetse.
Hmm. Başka bir fikri olan? Herhangi bir fikri olan? Söyle.
Sait'i vursaydık müthiş bir fikir vardı ama Sabit'e bir şey uyduramadım efendim.
Söyle, onu da kaynatırız arada belki.
Sait artık namüsait.
Faysal bunu ayağından vur.
Efendim lütfen siz esprili olsun dediniz diye ben...
Şaka yapıyorum, şaka. İşte içinde mizah barındıran cümleler olsun böyle. Haşin, ince ve korkutucu. Hı? Söyle.
Adı sabitti, artık adresi de sabit. İsterseniz cancağızımı da ekleyebilirsiniz.
<laughs> Faysal bunu gerçekten vur.
Lütfen efendim.
Topuğuna incecik sabitle.
Lütfen.
Evet. Adamları Ankara'nın, Adana'nın en belalı semtinden alıp getirdim. Bir dolu masraf yaptım. Uyuşturucu trafiğini ayaklarına serdim. Ama daha ilk çatışmada Cezayir ve avaneleri heriflerin içinden geçti. Ha, Faysal, Faysal. Ülkeyi bir uçtan öbür uca tarıyorsun. Bana adam akıllı birilerini buluyorsun. Digor'dan mı getirirsin, Siverek'ten mi, <laughs> Hacı Hüsrev'den mi, Çömlekçi'den mi çıkarırsın bilmem. Ama bana ülkenin en belalı, en korkusuz ordusunu kuracaksın Faysal. <laughs> Bir bozguna daha tahammülüm yok. O Tito denen herifi de bulup getireceksin bana. O kansız ölecek. Zeliha Hanımcığım, kusura bakmayın lütfen. Sizi çok mağdur ettik. Buyurun lütfen. Evet. Sizi ailenize bizzat ben götüreceğim. Hiç merak etmeyin.
Niye yapıyorsun bunu?
İyi.
Madem götürüp teslim edecektin, niye tuttun bunca zaman? Neyin peşindesin Tatavla'da?
Zeliha Hanımcığım, zamansız armağan bütün sürprizi bozar cancağızım. Her hediyenin bir zamanı vardır. Sizden ricam bu zarfı Cezayir'e götürene kadar açmayın lütfen. Mesajı sadece o görsün. Rica edeceğim. Faysal,
Buyurun efendim.
hanımefendiye arabama kadar eşlik edin. Lütfen.
Emredersiniz.
Ben de hemen geleceğim.
Ha, soğukmuş be. Huh.
Hala?
Günaydın Firuze Hanım.
Günaydın.
Halanız gece eve gelmemiş.
Nasıl?
Sabah uyanınca fark ettim ben de, yatağı hiç bozulmamış.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar...
Telefonu kapalı.
Açık konuşacağım Firuze. Sürekli etrafımızda olmandan dolayı rahatsızım.
Efendim Firuze.
Günaydın Cezayir.
Günaydın. Hayırdır? İyi misin? Mercan'a mı bir şey oldu?
Yok yok, Mercan iyi. Ama halam dün gece eve gelmemiş. Ben de şimdi uyandığımda fark ettim. Aradım, telefonu da kapalı. Teşkilata gidecekti. Belki senin bir bilgin vardır diye aradım.
Ha. Bilgim yok. Ama şimdi Atakan'la konuşurum, merak etme.
Tamam, teşekkür ederim.
Hayırdır Cezayir sabah sabah? Rüyanda mı gördün beni?
Pek hayır değil. Zeliha eve gitmemiş. Firuze de telaş etmiş. Senin bir haberin var mı?
Ee, dün akşam bir arkadaşımızla görevdeydi. Ya mekandan beraber ayrıldıklarını biliyorum ama gece konuşmadık. Ya bir şüpheli durum olduğunu zannetmiyorum. Hayırdır?
Birileri takip etmiş olabilir mi Zeliha'yı sonrasında?
Cezayir neredesin sen?
Ofisteyim.
Hemen geliyorum.
Gel.
Reis kameraları yeniden kurduk. Bakmak ister misin?
Hayırdır müdürüm? Bir yanlışımız mı oldu?
Arkanı dön arabaya yaslan Ekabir.
Müdürüm, bir yanlışımız varsa bilelim, söyleyin.
Bekir Kara'yı öldürmek şüphesiyle gözaltındasın Ekabir.
Niye yapıyorsun bunu?
Ne yapsam yaranamıyorum size. İyilik diyelim Zeliha Hanımcığım. Başka bir niyetim yok. Cezayir kardeşime sevgilerimi, selamlarımı ve özürlerimi iletin lütfen. İnebilirsiniz cancağızım. Biraz daha durursanız birazdan gelip kafama sıkarlar. İn hadi.
Bir numarayı büyüt. Zeliha.
Tatavlalı'dan sevgilerle.
Kurdelesiz hediye paketi olur mu cancağızım? Her pakete kırmızı bir kurdele. Kan kırmızı. Yürü.
Kapıyı açın, kapı, kapı! Aç kapıyı.
Zeliha.
Zeliha! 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 Zeliha bırakma kendini. Bırakma kendini sakın. Sakın bırakma kendini, kurtaracağım seni. Zeliha! Zeliha!
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.